Büyü, merak ve hayranlık uyandıran bir kelime. Bize imkansız şeylerin gerçekleştiğini düşündürüyor. Peki ama büyü gerçekte nedir? Büyü, inanılmaz şeyler yapmak için gizli bilgileri kullanabileceğimiz fikridir. Bu bilgi kelimeler, nesneler veya ritüeller hakkında olabilir. İnsanlar çok çok uzun zamandır büyüye inanıyor. Bilimden, kitaplardan, hatta yazıdan önceki bir zamanı hayal edin. İnsanların doğayla iç içe yaşadığı, her şeyin bir gizem olduğu bir dönem. O zamanlar insanlar dünyanın nasıl işlediğini anlamıyordu. Her gün karşılaştıkları doğa olayları onların gözünde büyülü ve anlaşılmazdı. Güneş, ay, fırtınalar hepsi birer gizemdi. Bu doğa olayları insanları hem korkutuyor hem de büyülüyordu. İnsanlar bazı bireylerin bilinmeyene özel bir bağlantısı olduğuna inanmaya başladılar. Bu kişiler ilk büyücülerdi. Doğadaki örüntüleri incelediler. Otlar karıştırdılar ve ritüeller gerçekleştirdiler. Bu ritüeller onların doğayla iletişim kurma çabalarının bir parçasıydı. Bu eylemlerin çevrelerindeki dünyayı etkileyebileceğine inanıyorlardı. Onlar için bu ritüeller doğanın güçlerini kontrol etmenin bir yoluydu. Haklılar mıydı? Belki evet, belki hayır. Ama bu inançlar onların dünyayı anlamlandırma çabalarının bir parçasıydı. Ama dünyayı anlama ve kontrol etme arayışları büyünün başlangıcıydı. Bu arayış insanlığın ilk bilimsel düşüncelerinin de temelini oluşturdu. Medeniyetler geliştikçe sihir hakkındaki fikirleri de gelişti. Eski Mısır'da rahipler güçlü sihirbazlardı. Korunma ve şifa için muska ve tılsımlar kullandılar. Mısırlılar ayrıca papirüs tomarlarına yazılmış güçlü büyülere de inanıyorlardı. Eski Yunanlıların kendi sihirli gelenekleri vardı. Tanrılarla iletişim kurabilen kahinlere inanıyorlardı. Falcı gibi birini düşünün ama çok daha saygın. Bu kahinler, kralları ve tüm ulusları etkileyen tavsiyelerde ve kehanetlerde bulunuyorlardı. Her kültürün kendine özgü bir büyü anlayışı vardır. Bu anlayış, o kültürün tarihine, inançlarına ve yaşam biçimine derinlemesine bağlıdır. Çin'de bir yaşam gücü olan Qi kavramı, büyülü uygulamalarının merkezinde yer alır. Qi, bedenin ve ruhun dengede kalmasını sağlar ve bu denge, sağlık ve mutluluk için çok önemlidir. Pozitif enerji akışı için mekanları düzenleme sanatı olan Feng Shui bunun bir örneğidir. Feng Shui, evlerin ve iş yerlerinin enerjisini optimize ederek insanların yaşam kalitesini artırmayı amaçlar. Yerli Amerikan kültürlerinde ruh dünyasıyla bağlantı kuran ruhani liderler olan şamanlar vardır. Şamanlar, topluluklarının ruhsal rehberleri olarak kabul edilir ve doğayla derin bir bağ kurarlar. Şifa ve rehberlik için ritüeller ve törenler kullanırlar.
Bu ritüeller hastalıkları iyileştirmek, ruhları korumak ve topluluk üyelerine rehberlik etmek için yapılır. Bu gelenekler bugün bile hala çok canlı. Modern dünyada bile bu eski uygulamalar kültürel festivallerde ve günlük yaşamda kendini göstermeye devam ediyor. Peki ya bugün? Hala büyüye inanıyor muyuz? Bir bakıma evet. Modern dünyada büyü sadece eski hikayelerde ve mitlerde değil, günlük hayatımızda da karşımıza çıkıyor. Büyü ve iksirlere inanmayabiliriz, ancak hala imkansız olana hayran kalıyoruz. Bir sihirbazın gösterisinde gözlerimizin önünde gerçekleşen mucizeler bizi büyülüyor. Filmler, kitaplar ve hatta video oyunları genellikle büyüyü merkezi bir tema olarak kullanır. Harry Potter gibi seriler, büyünün büyüsünü ve gizemini yeniden canlandırır. Hatta bazen bilimin kendisi bile büyü gibi gelebilir. Bilim insanları laboratuvarlarda çalışırken geleceğin teknolojilerini yaratıyorlar. Bir akıllı telefonun nasıl çalıştığını düşünün. Havada dolaşan görünmez sinyaller. Bu sinyaller dünyanın dört bir yanındaki insanlarla anında iletişim kurmamızı sağlıyor. Yüz yıl önce bu saf büyü gibi görünürdü. Eski teknolojilere baktığımızda bugünün mucizeleri daha da etkileyici hale geliyor. Sihir, insanlığın şafağından beri bizimle. Kendimizden daha büyük bir şeye inanma arzumuza hitap ediyor. Dünya anlayışımız değişmiş olsa da bilinmeyenin cazibesi devam ediyor. Bu yüzden bir dahaki sefere bir sihir numarası gördüğünüzde unutmayın. Zaman kadar eski bir geleneğe tanıklık ediyorsunuz.